Evet arkadaşlar, çimlerimizi biçiyoruz. Çim biçme makinamızın deposu doldu. Şimdi bu biçtiğim çimleri gübre yapacağım. Bununla ilgili de size bilgi vermek istiyorum. Bahçemin kenarında şöyle yan tarafta da var. Kendim sebzemi, meyvemi yetiştirmek amacıyla e, küçük bir alan bıraktım. Bu alanda e, dışarıdan parayla e, bahçe toprağı alacağıma veya gübre alacağıma size bedava güçlendirilmiş bahçe toprağı veya çim toprağı veya saksı toprağı nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Toprağı kazıyorum. Az önce kazdım. Az, demin biçtiğim çimlerin bir kısmını koydum buraya, döküyorum. Bunu döktükten sonra toprağın içerisine gömüyorum. Toprağın içerisine bunu, şurasını gömdüm. Bunun altında hep çim var. Az önce biçmiştim. Bakın, daha önceki çim biçmekten e, toprağın içine gömdüğüm çimler gübre olmuş durumda. Ve haliyle vitamin açısından toprağım güçlenmiş oluyor. Dışarıdan büyük maliyetlerle yok e, solucan gübresiymiş, yok e, bilmem koyun gübresiymiş. Onları almaya hiç gerek yok. Burada kendi güçlü gübreli toprağınızı üretebilirsiniz. Şimdi buraya da daha çim biçme makinam, makinamdaki çimlerin hepsini dökmedim. Burada açtığım çukura da yine kürem devrilmesin. Bakın, bu çukura da çimi döküyorum. Biçtiğim çimleri döküyorum. Ve bunun üzerinde kapatacağım şimdi. Tabii benim toprak alanım sınırlı olduğu için rahat çalışamıyorum. Çimlerimi de kurutmak istemiyorum. Yazın bahçede oturuyoruz. Çim çok yararlı oluyor. Bu gömdüğüm çimin üzerini de kapattım.
Bu bir ay iki ay sonra gübre olacak. Şimdi burasını da yine bir çukur açıyorum. Kalan biçtiğim çimleri de buraya gömeceğim. Bir dahaki çim biçme zamanına kadar bu gömdüğüm çimler çürüyecek toprak altında ve toprağımı doğal gübreyle, evet, gördüğünüz gibi bunu da kapattım. Sizden ricam, böyle benim gibi küçük bir bahçeniz varsa o bahçeye gübre falan hiç almayın. Kendi gübreli bahçe, gübreli topraklı bahçenizi yapabilirsiniz. Evet, teş- teşekkür ediyorum. Bu arada narlarımızı da size göstermeyi ihmal etmeyin. Bu e, dört yıllık bir nar ağacı. Pek güneş almıyor. Küçük bahçemi mümkün olduğu ölçüde değerlendirmeye çalıştım. Bu sene ilk kez meyve veriyor. sekiz tane meyvesi var. Bu sene yiyeceğiz bakalım. Teşekkür ederim.